Değerli arkadaşlarım selamlar. Evet, yarın büyük gün, son 20 saat MSÜ 2021 için. Heyecan dorukta biliyorum ama biz tarih için elimizden gelen her şeyi fazlasıyla yaptık arkadaşlar. Hem size ilk Türk devletlerinden ta Mustafa Kemal dönemi dış politikasına kadar, Atatürk dönemi dış politikasına kadar bütün konuları özet halinde 7 videoya sığdırmaya çalıştım. Hem de arkadaşlar 50 tane soru çözüm videosu yaptım MSÜ için. Ya daha ne istiyorsunuz arkadaşım, daha ne istiyorsunuz ya? Biliyorum, biliyorum kafanızda bir soru işareti daha var. Diyorsunuz ki ya hocam tamam güzel yaptım da acaba 2021 MSÜ'den ne tarz sorular bekliyorsunuz? Tarih konusunda nasıl sorular gelir? İşte size arkadaşlar son 3 yılın çıkmış MSÜ sorularına göre benim beklediğim soru tarzları. Tabi ÖSYM'de iş bitiyor arkadaşlar. ÖSYM bu şekilde sorabilir diye düşünüyoruz. Sormazsa o ÖSYM'nin ayıbı olur. Bizim ayıbımız değil. Çünkü 3 senedir bu şekilde soruyorsa 4. senede de bu yolda gider diye düşünüyorum. Ama bakalım hayırlısı arkadaşlar. Yarın mutlaka güzel haberlerinizi bekliyorum. Yarından sonra TYT, AYT tarih konuları canavar gibi gelecek. Hepinizin Allah'ına kurban. Hepinizin Allah'ını seviyorum arkadaşım. Ciddi söylüyorum bunu ya. Şaka değil ya. Hadi fazla uzatmadan beklediğim soru tarzlarıyla beraber olalım. Şimdi gençler ben bazı notlar çıkardım. MSÜ daha önce nasıl sorular gelmiş ve 2021'de de nasıl sorular gelebilir diye. Biliyorsunuz zaten 5 soru var. Bu hikayeye geçeyim artık. Arkadaşlar birinci soru İslam öncesi Türk tarihinden geliyor. Bakın 3 yıl boyunca birinci soru İslam öncesi Türk tarihinden gelmiş. Yani ilk çağ uygarlıklarından, tarih bilimine girişten, tarih ve zamandan hiç soru gelmemiş arkadaşlar MSÜ'de. O yüzden oraya gideyim bir daha bakayım hocam, son olarak bir daha bakayım gerek yok. Sen İslam öncesi Türk tarihinden arkadaşım ne yapacaksın? Bak sana söylüyorum. Özellikle Uygurlara dikkat et arkadaşım. Uygurların özellikleri yine kısaca söyleyeyim. Bak yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti. Kalıcı mimari. Yazılı hayat. Tabi Uygurlardan önce yazılı hayat var ama özellikle bizim burada yazılı hayattan kastımız arkadaşlar matbaa ve kitap basım. Şehirleşme arkadaşlar. Onun dışında Uygurların destanları var biliyorsunuz. Türeyiş ve göç destanları. Ve mimari dışında sanatta gelişme. İşte minyatürde, Çinicilikte vesaire. Yani Uygurları diğer Türk devletlerinden ayıran temel özellikler var arkadaşlar. Uygurların bu özelliklerine ben de söylüyorum. Tatmin olmazsanız gidin arkadaşlar bir daha bir kitaptan bakın, tamam mı? Allah'ınıza kurban sizin. Bir diğer arkadaşlar kavramlara bu sene dikkat etmenizi istiyorum. Nasıl kavramlar hocam? İşte kurultay, toy, Ayyüki yani kurultay, toy meclis, Ayyüki hükümet, işte Aygücü hükümet başkanı, başvezir, Şat hükümdar sülalesinden olan yerel vali, işte onun dışında arkadaşlar toygun kurultay toplantılarına katılan kişiler, Tigin hükümdarın erkek küçük çocuğu, o büyüdüğü zaman şad oluyor ve vali olarak gönderiliyor. Agılık hazine görevlisi. Onun dışında arkadaşlar tamgacı, damgacı, mühürcü, işte Tarkan ordu komutanı gibi bu tarz kavramlara dikkat etmenizi istiyorum. 2021 MSÜ'de, tamam mı? Bunlara dikkat edin. Zaten arkadaşlar 3 yıl boyunca 2 defa bilgi gelmiş birinci soru MSÜ'de, bir defa da yorum gelmiş. Yorum sorusunu iyi okuyun arkadaşlar. Yorumda size neyi yorumlattığına dikkat edin, tamam mı? Yani bir daha okuyun. Bir daha okumakla bir şey kaybetmiyorsunuz. Daha çok şey böyle anlamanız daha da güçleniyor, tamam mı? Anlaştık mı? Evet. İkinci soru. Arkadaşlar ikinci soru Türk İslam devletlerinden gelmiş MSÜ'de. Yani şöyle söyleyeyim, bir tane veraset anlayışı ile ilgili soru gelirken bir diğer arkadaşlar Selçuklarla ilgili sorular gelmiş. Büyük Selçuklar ve Anadolu Selçuklara dikkat arkadaşlar. Bakın Anadolu Selçuklar, yani Türkiye Selçuklarla ilgili iki soru gelmiş. Bunlardan birincisi İznik. Hani Bizans'tan fethedilip ilk başkent yapılan yer Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından. Bir diğeri de Anadolu Selçukların mimari eserleri gelmiş. O yüzden ben bu sene eğer gelirse Anadolu Selçuklar'da arkadaşlar ticarete dikkat etmenizi istiyorum. Ticari faaliyetler arasında gösterilebilir, gösterilemez. Kervansaraylar mesela, tamam. Yani bu tarz sorulara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. İhtimal çok yüksek. Yani ticari faaliyetle ilgili belki şunu dediniz hocam, tamam da ne bunlar yani? Söyleyeyim ya, söyleyeyim, sizi mi kırayım? İşte ilk deniz aşırı seferin yapılması, diğer devletle ticari anlaşmaların yapılması, gümrük vergilerinin düşürülmesi, onun dışında devlet sigorta sistemi, kervansarayların yapılması, kervansaray gelen işte tüccarların belli bir gün, 3 gün boyunca işte ücretsiz olarak ağırlanması vesaire. Alaaddin Keykubat Anadolu Selçukların en parlak dönemi. Bir de şunu ekliyorum, daha sonra daha önceki videolarımızda zaten söylemiştim. Gevher Nesibe Darüşşifası ilk tıp fakültesidir. Kayseri'de yer alır. Daha önce çıktı ama hani belli olmaz ÖSYM'nin işi. Sonuçta bir hani pandemi dönemindeyiz arkadaşlar. Hani bir sağlıkla ilgili soru gelirse de şaşırmam yani. Gelelim 3. sorulara. Arkadaşlar MSÜ'de 3. sorular 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'nden gelmiş. 18'de, 19'da, 20'de. Örneğin bir fikir akımları ilgili soru gelmiş. İşte 3 savaş verilip bunlarda işte bunların kaybedilmesiyle beraber hangi fikir akımı zayıflamıştır şeklinde.
Onun dışında arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminin işte Almanya'ya yakınlaşılmasının sebebi nedir diye gelmiş. Bir de 2. Mahmut döneminde yaşanan siyasi gelişmelerden biri değildir diye gelmiş. Yani bize diyor ki ÖSYM aslında kardeşim diyor MSÜ'de ben size sorarsam 2. Mahmut'u sorarım, 2. Abdülhamit'i sorarım ya da 20. yüzyıl başlarında Osmanlı'nın yaptığı işte Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları ve 1. Dünya Savaşı'nı sorarım diyor. Ben diyorum ki bu sene MSÜ'de 3. Selim'den de soru gelebilir. Bakın arkadaşlar gelir demiyorum, ihtimal yüksek diyorum. 3. Selim Nizam-ı Cedid dönemidir arkadaşlar. Bunu defalarca söyledik zaten. Fransa örnek alınıyor yapılan ıslahatlarda. Nizam-ı Cedid adında modern bir ordu kuruluyor. İrade Cedid adında bir işte ordunun ihtiyaçları için bir hazine oluşturuluyor. İlk devlet matbaası açılıyor. Daimi elçilikler açılıyor yabancı devletlerde arkadaşlar. 3. Selim döneminde buraya biraz daha dikkat. İlk köklü ıslahat çalışmaları yine 3. Selim döneminde. Anlaştık? Okey. Anladınız siz. 2. Mahmut sevgili arkadaşlar yani komple bir dönem zaten. Değişimlerin, dönüşümlerin olduğu dönem. Islahatlar mesela Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, Vakayı Hayriye değil mi? Onun dışında işte divan teşkilatının kaldırılarak nazırlıkların, bakanlıkların kurulması, işte Hariciye Nazırlığı, Dahiliye Nazırlığı, hariç dış, dahil iç arkadaşlar. İşte muhtarlıkların kurulması, yani birçok şey, işte İstanbul'a pasaport uygulaması, diğer ülkelere girerken yine pasaport ya da ülkeye girerken yine pasaport uygulaması. Yani 2. Mahmut döneminde arkadaşlar çok gelişme var. Islahatlarına şöyle bir göz atıverin bugün akşam. Sizi seviyorum. Bu tavsiyelerime lütfen kulak verin. Tamam mı arkadaşlar? Anlaştık mı? Evet anlaştık hocam. Seviyorum. Allah'ınıza kurban. Dördüncü soru arkadaşlar. Dördüncü soru. Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi, muharebeler ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geliyor. Yani hocam arkadaşlar işte hani Mondros Ateşkes Anlaşması sonrasında yurdumuzun işgal edilmesi, işgallerle beraber başlayan Kuvayi Milliye Hareketi, onun dışında İzmir'in işgali ve işte Paris Barış Konferansı, İzmir'in Yunanlara verildiği. Sonrasında Misak-ı Milli zaten defalarca söyledik arkadaşlar. Soru olarak bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Sorar mı? Sorar ÖSYM arkadaşlar. Tabi sormazsa kendinin ayıbı olduğunu zaten daha bayak söyledik değil mi? Arkadaşlar milli cemiyetlerin özelliklerine de dikkat etmenizi istiyorum. Yani müdafaa hukuk cemiyetlerinin özellikleri nelerdi? Yararlı cemiyetlerden bahsediyorum. İşte bölgesel olmaları, işte düşmana karşı mücadele etmeleri, işte azınlıklara karşı, itilaf devletlerine karşı kendi bölgelerini savunmaları, işte silahlı mücadelede daha çok Kuvayi Milliye'yi desteklemeleri vesaire vesaire gibi sizi seviyorum. Bunların çok güzel anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Peki hocam 5. soru.
Arkadaşlar 5. sorular Atatürk ilkelerinden ve inkılaplarından gelmiş. Enteresan bir şey. Atatürk dönemi iç politikadan ve dış politikadan soru sorulmamış. Yani bu da tuhaf geldi bana. Ne yalan söyleyeyim. Peki Atatürk ilkeleri ve inkılaplarından nasıl sorular gelmiş? Daha çok böyle birleştiricilik, bütünleştirilicilikle ilgili sorular gelmiş arkadaşlar. Ben ilkelerden bu sene özellikle ya halkçılık ya devletçilik ya da bunların karışımı olan sosyal devlet ilkesiyle ilgili bir soru bekliyorum arkadaşlar. İşte nasıl işte halkçılıkta biliyorsunuz hani toplumsal eşitliği sağlama, kadın erkek eşitliğini sağlama, kadınlara haklar verilmesini sağlama vesaire gibi. Hani çok tartışılıyordu İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi. Belki hani buna istinaden bir hani buna benzer bir soru gelir diye düşünüyorum. Tabii ilkelerde arkadaşlar devletçiliğin de yine işte yatırımların devlet eliyle yapılması, halkın refahı için devletin çalışması bizim için önemli nüanslar olacak. Tabii Atatürk'ün bir sözü verilerek burada neye işte vurgu yapılmıştır vesaire diye de bir soru sorulabilir arkadaşlar. Bakın 5 sorunun dağılımı bu şekilde. Anlaştık? Anlaştık. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu cümlelerime dikkat edin. Tamam mı? Yarın sabah gidin güzelce. Oturun o sıraya. Sorular sizden korksun arkadaşım. Siz niye sorulardan korkuyorsunuz? Biz zaten tarih konusunda her şeyi yaptık ya. Yaptık, kafamız rahat. Relax, relax, relax. Sağlıklıyız, güzeliz, yapacağız, bitireceğiz. 5'te 5 tarih bitiyor. Eline sağlık. Cebine koy. Gel, tamam mı? Geldikten sonra ya da sınava girdikten sonra Sınav Koçun Senin Koçun kanalımızın altına arkadaşlar, videolarımız altına, son videomuz yani bu videomuzun altına ne yapın arkadaşlar? O soruların cevaplarını yazın. Anlaştık? Anlaştık. Olacak. Yarından sonra unutmayın TYT ve AYT'de yine birlikteyiz. Hep beraber yürüyoruz. Öpüldünüz arkadaşlar.